Irak Türkmen Cephesi Genel Başkanı Hasan Turan, Tisin bölgesinde kurulan Irak Türkmen Cephesi hizmet çadırını ziyaret etti. Muharrem ayı dolayısıyla kurulan çadırda vatandaşlara hem yiyecek hem de içecek dağıtıldı. Hizmet çadırına Irak Türkmen Cephesi Genel Başkan Yardımcısı Eytem Haşim Muhtaroğlu, Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, yetkililer, Türkmen aşiretler ve vatandaşlar katıldı. Irak Türkmen Cephesi Tisin Büro Sorumlusu Cüneyt Bayatlı, hizmet çadırı hakkında bilgi verdi.
Hüzün günlerini yaşarıq, Aşura günlerini, İmam Hüseyin'in selam olsun özüne, şehadet günlerini yaşarıq. Biz de Irak Türkmen Cebhesi olarak koordineli bir şekilde Talebe Birliği ile beraber bu Aşura çadırını yaptık. Millete ve İmam Hüseyin'in ve Ehl-i Beyt'in severlerine hizmet göstermek için.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanlığı Eğitim Sorumlusu Mustafa Bayraktar, Irak Türkmen Cephesi'nin hizmetleri her zaman devam edeceğini söyledi.
Her yıl olduğu taki Muharrem ayı geldiği zaman biz Türkmen milleti olarak özellikle bizim kalbimizde bir hüzün oluşturur. Biz de bu hüzünümüzü belirtmek için İslam davasının Hazreti Hüseyin'in yolunda olduğumuzu belirtmek için Irak Türkmen Cephesi olarak gördüğünüz taki arkamızda 3 günlük bir mevkib kurmuşuz. Mevkibimiz Irak Türkmen Cephesi'nin bütün teşkilatı olarak buraya katılmışıq.